Nisa'nın tariflerine hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle herkesin sizden tarif isteyeceği bol malzemeli, tam ölçüleriyle aşure yapacağız. 1 su bardağı fasulyeyi güzelce yıkayıp süzelim. Daha sonra tencerenin içerisine koyup üzerine su ilave edip ocağın üzerine alalım ve kaynamaya bırakalım. 1 su bardağı nohutu da güzelce yıkayıp süzelim. Daha sonra tenceremize koyup üzerine su ilave edelim ve ocağın üstüne alıp kaynamaya bırakalım. Nohut ve fasulyelerimizi 10-15 dakika kaynattıktan sonra üzerine soğuk su ilave ederek kapaklarını kapatalım. Kaynamaya başlayınca ocağın altını kapatıp bir gece suda bekletelim. Bir gece suda beklettiğimiz nohutlarımızı süzgeç içerisine alıp süzelim. Daha sonra nohutların kabuklarını soyalım. Bir gece suda beklettiğimiz fasulyelerimizi düdüklünün içerisine alıp 20 dakika haşlayalım. Aynı şekilde nohutlarımızı da düdüklü tenceremize alıp 20 dakika haşlayalım. 2 su bardağı aşurelik buğdayı bir süzgeç içerisine alıp güzelce yıkayalım. 2 su bardağı aşurelik buğdayı da üzerine su ekleyerek 20 dakika haşlayalım. 1 su bardağı küp küp doğranmış incir, 1 su bardağı çekirdeksiz kuru üzüm, 1 su bardağı kuş üzümü, 1 su bardağı küp küp doğranmış kayısı. Malzemelerimizi bir kap içerisine alıp güzelce yıkayalım. İsterseniz malzemelerinizi su içerisinde 15 dakika bekletebilirsiniz. Daha sonra süzgecin içerisine alıp güzelce süzelim. Aşuremizi pişireceğimiz büyük tencerenin içerisine hazırladığımız fasulyelerimizi ekleyelim. Tenceremizin içerisine nohutumuzu ve süzdüğümüz aşurelik buğdayımızı ekleyelim.
5 litre suyumuzu tenceremize ilave edip 20 dakika kaynatalım. 1 tatlı kaşığı pirinç, 1 tatlı kaşığı iri bulgur, 1 tatlı kaşığı ince bulgur, çay kaşığı ucunda tuz, 4 su bardağı toz şeker ilave edelim. 1 su bardağı tuzsuz fıstık, yıkayıp süzdüğümüz kuru meyvelerimizi tenceremizin içerisine ilave edelim. Daha sonra 10 dakika kaynatalım. Son olarak 1 su bardağı fındığı ilave edelim. Daha sonra suyu özleşinceye kadar aşuremizi pişirelim. Aşuremizin suyu da özleştikten sonra ocağın altını kapatıp tenceremizi ocağın üzerinden alalım. Daha sonra servis edeceğiniz kablara koyabilirsiniz. Aşurenizi dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.